Kadıköy'de martıların fotoğrafını çekmek isteyen Kamil Bey, iPhone on altı Pro Max'ini alıp vapurun üst katına çıktı. Üst katta martıları daha yakından çekebilirim diye düşündü. Ama bir anda çıkan rüzgarın etkisiyle iPhone on altı Pro Max vapurun üst katından alt katına düştü. Telefonunun düştüğünü gördüğünde Kamil Bey koşarak vapurun alt katına indi. iPhone on altı Pro Max'in yanına geldiğinde arka camının kırıldığını gördü ve aldığı son maaş aklına geldi. Henüz taksidi bitmemiş olan iPhone on altı Pro Max'in arka camı tuzla buz olmuştu. Bizleri TikTok sayfamızdan gören Kamil Bey vapurdan indiği gibi bizleri aradı ve randevu oluşturarak cihazı bizlere getirdi. Cihaz bizlere ulaştığında iPhone on altı Pro Max'in donanımsal ve fonksiyonel testlerini yaptık. Daha sonra cihazın sadece arka camının ciddi bir şekilde hasar aldığını ve farklı bir arızanın olmadığını tespit ettik. Yeni bir orijinal arka kapak değişimiyle Kamil Bey'in cihazını ilk günkü haline getirdik. Unutmayın, bir telefon düştüğünde sadece cam değil iç parçalarda etkilenebilir. Hatta bazen fark edilmeyen darbeler bataryaya bile zarar verebilir. Cihazlarınızı en iyi şekilde korumak ve tarzınızı yansıtan premium aksesuarları keşfetmek için ayfixst Store sayfamıza hemen göz atabilirsiniz. Kadıköy, Beşiktaş vapur hattına dair her şey ayfixst'te.